Akdeniz bölgesi Antalya bulutlu, sabah on dokuz, akşam on üç derece. Burdur parçalı bulutlu, sabah dokuz, akşam dört derece.
Antalya Cuma günü yağışlı on dokuz ve on üç derece. Cumartesi günü yağışlı on sekiz ve on üç derece. Pazar günü yağışlı on dokuz ve on dört derece.
Edirne yağmurlu on üç derece. Kocaeli on dört derece. Balıkesir on dört, yağmurlu on dört derece.
Bu haftaki hava durumunu inceleyelim. Çarşamba parçalı bulutlu yirmi derece. Perşembe güneşli dokuz derece.
Bazı illerdeki hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul, Bursa, Kocaeli on yedi. Balıkesir.
İstanbul yağmurlu, İzmir parçalı bulutlu, Antalya güneşli, Adana parçalı bulutlu, Ankara parçalı bulutlu, Samsun yağmurlu.
on Ocak Pazartesi günü ise e, yineden parçalı bulutlu. on iki Ocak Salı günü yineden parçalı bulutlu. on üç Ocak Çarşamba günü e, yağmurlu.
Ankara parçalı bulutlu, İstanbul kuvvetli rüzgarlı, İzmir kuvvetli rüzgarlı, Mersin bulutlu.
Ege bölgesinde parçalı bulutlu ve bulutlu. Karadeniz bölgesinde parçalı bulutlu ve bulutlu. Doğu Anadolu bölgesinde parçalı bulut.
İstanbul ilimiz iki derece yağmur yağışlı. Yarın bir derece kar yağışlı olacak. Ankara ilimiz bugün eksi dört derece bulutlu.
Antalya'da otuz sekiz derece güneşli, Adana'da otuz beş derece gök gürültülü sağanak yağışlı, Kahramanmaraş'ta otuz beş derece gök gürültülü sağanak yağışlı.
Bursa yağmurlu, yarın ise yağmurlu, Kayseri bulutlu, yarın da bulutlu, Trabzon bulutlu, yarın da bulutlu, Konya bulutlu.
Ankara en yüksek on dört derece, en düşük sekiz derece. İzmir en yüksek on derece, en düşük on üç derece.
İstanbul'da parçalı bulut, Ankara'da kar yağıyor, Kırşehir'de kar yağıyor.
Ankara'da en yüksek on üç derece, en düşük sekiz derece. İzmir'de en yüksek on dokuz derece, en düşük on beş derece.
Antalya on altı on dokuz, Adana yedi yirmi bir, Mersin on iki yirmi.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün hava durumlarına bakacağız. Edirne sisli yirmi dokuz derece. İstanbul yağmurlu on derece.
Herkese merhaba. Mersin'de bu hafta hava çoğunlukla açık olacak. En düşük sıcaklık on iki derece olacak. Pazartesi güneşli yirmi derece olacak.